Doğu Akdeniz Üniversitesi tarafından Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Lise son sınıf öğrencilerine yönelik atölye çalışması düzenlendi. Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde ikinci kez düzenlenen etkinlik bir Nisan Pazartesi günü dokuz otuz on üç saatler arasında ülke genelindeki liselerden yaklaşık beş yüz lise son sınıf öğrencisinin katılımıyla yapıldı. Öğrenciler tercih etmeyi planladıkları meslek ve uzmanlık alanlarına göre gruplara ayrılarak ilgili fakültelerde akademik uzmanlar eşliğinde atölye çalışması gerçekleştirdiler. Atölye çalışmasında üç boyutlu AutoCAD'le küçük proje uygulaması, kısa kes film yarışması, bilgisayarla bütünleşik imalat, L E D ve L C D mesaj panosu, ötenazi, molekülden ilaca yolculuk, meyveden moleküle, aşçılık uygulamaları, pratik ilk yardım, kağıttan tasarım, borsa oyunları, mikroskobik idrar analizi gibi on iki farklı konuda çalışmalar yapıldı.
Çok mükemmel. Yani uluslararası düzeyde bir alanlara sahibiz, sahipler. Müthiş.
Beğendim, güzeldi. Çok ilgileniyorlar hocalar. Yani yapmamız gereken güler yüzlüler de en önemlisi. Yani ne bileyim. Beğendim.
Hangi atölye çalışmasını beğendin?
İletişim şey kısa filme gittik.
Düzenli bir ortamlar var. Diyetisyen olsun, diğer bölümler olsun. Gayet mükemmeldi.
Ne okumak istiyorsun?
Yani şu an anestezi düşünüyorum. Aklımda bir tek anestezi var.
Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde okumayı düşünüyor musun?
Evet, düşünüyorum. Zaten ülkemizde, adamızda diyeyim, en önemli bir üniversitelerden Doğu Akdeniz Üniversitesi.
Atölye çalışmasına katılan liseler arasında Cumhuriyet Lisesi, Erenköy Lisesi, Polatpaşa Lisesi, Namık Kemal Lisesi, Doktor Fazıl Küçük Endüstri Meslek Lisesi, Gazi Musa Ticaret Lisesi, Gazi Musa Meslek Lisesi, Haydarpaşa Ticaret Lisesi, Bülent Ecevit Anadolu Lisesi, Sedat Simavi Endüstri Meslek Lisesi, Anafartalar Lisesi, Lefke Gazi Lisesi, Lapta Yavuzlar Lisesi, Güzelyurt Meslek Lisesi yer aldı. Atölye çalışmasına katılan tüm öğrencilere çalışma sonunda katılım belgeleri dağıtıldı.